Efendim bir haftalık aradan sonra yine birlikteyiz. Bugün de her zaman olduğu gibi sevgili dostum Gökalp İçer en şık kostümüyle <laughs> bayıldım. Bir tane de ben istiyorum bundan deyip bir de yüzsüzlük yapayım, böyle araya sıkıştırayım.
Hemen çıkartırım şunu abi. Öyle olur ya.
<laughs> Abi çok güzel, harbiden bayıldım ya.
Teşekkür ederim abi.
Güle güle giy ama sana çok yakışmış tabii.
Kışlık moda geçtik abi.
Evet, hoş geldiniz diyoruz size de.
Sen de hoş geldin.
Gökalp'e de hoş geldin diyoruz ve programımıza başlıyoruz. Asgari ücretle ilgili görüşlerinizi almak isterim. Muhterem.
Abi 8500 TL değil mi?
8506 TL.
8506 TL. Hayırlı olsun diyelim.
Evet.
Birkaç açıdan bakacağım ben. Asgari ücretin kendisine, rakama bir şey demeyeceğim. Herkes bir şeyler söylüyor. Benim oturduğum yerden, yani bir işveren olarak baktığımda bize etkisi ne? Bizim gibi şirketlerde işte beyaz yakanın daha fazla olduğu, teknik personelin lisans mezunu ve yüksek lisans, işte PhD'li insanların daha fazla olduğu şirketlerde tüm maaş ölçeğini kaydırıyor yukarı yönlü bu. Kötü diye yorumlamıyorum bunu. Kaydırıyor. Bunun sonuçlarında enflasyonist olmasını elbette bekliyoruz. Çünkü şeyleri görüyorum Twitter'da. 8500 TL artık o halde 4 yıllık okul okumaya gerek yok. İşte avukat da aynı ücreti alıyor falan gibi şeyler, yorumlar görüyorum. Herkes kendi penceresinden tabii ki bunu yorumluyor. Bizim taraftan baktığımda da orada yapılan değerleme kadar teknik taraftaki, yani tüm işte marketing departmanı, creative design ekibi, işte IT ekibi, core işi yapıyor adamlar yani. O taraftaki tüm hepsi yani işte back office tümü. Onun tümünde bir şey gerekiyor yani. Bizde değil, bütün şirketlerde böyle. Bazı sanayicilerin ağzından şeyi duymuştum. Böyle birkaç otomobil camiasında bulunuyorum biliyorsun yani. Bazı sanayicilerin ağzından şu olursa işte ben fabrikamı kapatırım gibi şeyler duymuştum. Öyle efektlerini biz göreceğiz. Tabii ki bunu eminim hükümet ve ekonomi yönetimi değerlendiriyordur nasıl olduğunu. Az ya da çok yani neyse değerlendiriyordur. Ama baktığımda enflasyonist baskının olmasını beklemek çok yanlış değil yani Türkiye özelinde. Bu hafta bir de şey yayınlandı biliyorsun. Merkez Bankası kararı açıklandı abi. 9'da sabit bıraktılar faizi.
Aynen.
Bir süredir bakmıyorduk hani ona yani orada ne oluyor diye. Ona bir baktım ne var metinde diye. Enflasyonu anlatıyor, büyüme kaygılarından bahsetmiş Merkez Bankası. Ve diyor ki Türkiye'nin geliştirdiği stratejik nitelikte çözüm araçları sayesinde temel gıda başta olmak üzere bazı sektörlerdeki arz kısıntılarının olumsuz etkileri azaltılmış olsa da uluslararası ölçekte üretici tüketici enflasyonu yüksek seviyede sürdürmektedir diyor. Yani diyor ki biz stratejik bir şeyler yapıyoruz. Bunu da baskılamasını bekliyoruz enflasyonu diyor. Robin Brooks diye bir abi var abi. Chief Economist bu IIF'te, International Institute of International Finance'te. Bunlar fonları analiz ediyorlar. EM tüm dünyadaki yani fon nereye akıyor diye. Çok büyük bir ağları var ve ücretlidir yani şeyler, üyelikleri falan filan. Onun baş ekonomisti bir tweet atmıştı geçen hafta. Bu adam ayrıca Goldman'ın da eski FX stratejisti yani. Hani boş bir abi değil. Robin Brooks. Türkiye'de geniş bir cari açık var diyor. Yabancılar paralarını çekiyor Türkiye'den. Ancak buna rağmen Merkez Bankası FX rezervlerini büyütüyor diyor.
Bunun da sebebi Rusya ve Körfez'den gelen büyük fonlar ve büyük nakit akışları diyor. Yorumu bu. Çünkü görüyor, görüyor ve öyle yorumluyor Robin Brooks. Biliyorsun 129 milyar dolara çıktı değil mi toplam rezervler? Bu da son 8 yılın falan en yüksek seviyeleri yani. Bunun da yani hem kur tarafında bir rahatlama veya baskı diyelim yani. TL lehine, dolar aleyhine baskı yarattığını görmek çok şaşırtıcı değil. Bunu şuna bağlayacağım. Merkez Bankası'nın işte işaret ettiği o stratejik hamleler bu olsa gerek yani.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle.
Herhalde. <laughs> İşaret ettiği stratejik hamleler bu olsa gerek. Küreselde Merkez Bankası eş ölçekteki ülkelerle büyüme figürleri anlamında çok farklı yerde değiliz diyor. Ama eş ölçekteki ülkelerle enflasyonist anlamda ne durumda olduğumuzu söylemiyor. Diğer taraftan faiz politikası anlamında da bunu söylemiyor. Dönüp şeye baktım, Bloomberg'e baktım, terminale. Ya biz neredeyiz ülke olarak diye tüm faizlere. Arjantin biliyorsun başı çekiyordu. %75 bir policy rate'leri var adamların şu an. Biz 9'dayız. Küresel olarak tüm merkez bankalarının sıkılaştırıcı bir faiz patikasına giriyor olmasının dünyada bir etkisi var. Merkez Bankası bizim TCMB de bundan da bahsediyor yani kendi metninde. Bizim 9 bir faiz oranımız var. Bunda da bir değişikliğe gitmedik. Ama ve lakin 4-5 tane faiz olduğunu biliyoruz biz. Borç alma faizi farklı, borç verme faizi farklı, 2 yıllık getiri farklı, swap farklı, bir sürü faiz var yani şu an konuşulan.
Piyasa faizi, kredi faizi.
Piyasa faizi, kredi faizi, bir sürü faiz var şu an yani.
Hı.
Dolayısıyla aslında efektifliğini yitirmiş gibi görünüyor. Pek haddim olmadan da şunu da söylemeden geçemeyeceğim. %9 oranındaki bir faiz bu büyümenin, beklenen büyümenin, bu enflasyonun ve beklenen enflasyonun ima ettiği bir de Taylor kuralına göre ima ettiği bir de faiz var. O da %125'te. Yani siz hedeflediğiniz enflasyonu %5'te tutarsanız %129 hatta yani. Hedeflediğiniz enflasyonu %10'lara çıkartırsanız ona göre %124'lere, %122'lere falan iniyor. O çok dikkatimi çekti. Acayip bir gap var. Yani orada şu lazım yani işte enflasyondaki %1 artışa karşı siz %1,5 faiz arttırıyor olmanız lazım. İşte %1 düşüşe karşı %0,5 düşürmeniz lazım büyümedeki falan filan. Böyle bir genel geçer bir kural var aslında yani Taylor kuralı denen. Buna baktığında da bunun biz bayağı dışındayız yani hani ülke olarak.
Korkunç ya.
Bu emsallerimize baktın işte Güney Afrika, emsallerimiz kim bizim? Güney Afrika, görece Rusya, Brezilya, işte Endonezya, Hindistan falan hep bahsediyoruz. Onlar genelde 6,5-7'lerde falan filan. Bunun da sebebi işte kötü yönetilen, ilk başta kötü yönetilen enflasyon faiz sebep sonuç hikayesi biliyorsun. Ve kötü yönetilen para politikası diyelim. Buradan da küresele bağlayayım artık. Şu Japonya konusu önemli abi.
Neden önemli?
Abi neden önemli? Çünkü bu adamlar 2016'daydı. Negatif teritoriye, negatif bölgeye geçtiler faizde. Yıllardır da deflasyonist bir hikayeyle uğraşıyorlar yani. Ürünlerde, varlıklarda ve hizmetlerde fiyatlar düşüyor yani. Ve bu tasarrufun yüksek olduğu bir ülkeden bahsediyoruz.
Evet.
Deflasyonla mücadele ediyorlardı. Japonya Merkez Bankası Başkanı BOJ'un başkanı Kuroda. O 10 yıllık bir başkanlığı da bitecek yani. Düşünüyorum. Avrupa Merkez Bankası'nda Trichet değişti, Draghi değişti, Lagarde geldi şu an. Hala Kuroda orada oturuyor yani kaya gibi ama bu dönem bitecek.
Emin miyiz?
Evet yani bitecek. 10 yıl sonra bitiyor. Deflasyonist ortamdan çıkmış oluyorlar aslında şu anki durumda. Ve bu enflasyonist görece onlara göre enflasyonist ortamda da %3'lerde falan enflasyonları bu arada. Tüm ülkeler biliyorsun, gelişmiş ülkeler %2'ler etrafında bir enflasyon hedefliyorlar. Mesela %3 küsur olan enflasyonla mücadele etmek demeyelim de oyuna dahil olmak için 10 yıllık tahvil faizlerinin 0.25'te 0.50'de dalgalanmasına, float etmesine izin verdiler sadece. Faiz hala 0.1'de, eksi 0.1'de politika faizleri ve 9 trilyon yen, yanlış hatırlamıyorsam abi, 9 trilyon yen hala varlık almaya da devam ediyorlar bir taraftan. Ama finalde BOJ tarafındaki bu hareket piyasa tarafından aa evet galiba faiz artıracaklar diye yorumlandı. Bunda da işte Asya'da satışa yol açtı. Yen değerlendi. Yen değerlendi, dolar yen değer kaybetti. Dolar endeksinde kısmen hareket oldu. Bir taraftan da risk ürünlerinin yani S&P'nin, Nasdaq'ın falan bir proxy'sidir aslında. Yani dolar yene bakarız hani oradaki risk iştahını okumak için. Son zamanlarda yeni çok sattıkları ve BOJ'un politikalarından mütevellit de satılmasına izin verdikleri için biraz şey gidiyordu. Ne denir? Birebir davranmıyordu yani. Oynaklığı düşük bir para birimi Japon yeni genel olarak. Ama %3-3.8 mine değer kazandı bu son dönemde. Yani BOJ'un bile, yani Japonya'nın bile faiz arttırımına gidiyor veya bunun sinyalini veriyor olması elbette anlamlı global piyasa açısından. Bu bir. İki, 2016'da dedik negatif bölgeye geçmişti BOJ. Japonya Merkez Bankası. Japonya yani Allah'ın Asya'da bir ülkesi yani bizim için niye önemli, kripto için niye önemli diye düşünmesi.
Uzak Doğu abi.
Evet, niye öyle düşünmeyin ne olur. Sebebi şu, küresel piyasaları çok etkiliyor. Çünkü yen carry getirisi, carry trade anlamında kullanılan anlamlı ürünlerden bir tanesi. Dolayısıyla bir benchmark gibi aslında veya bir leading indicator gibi hareket ediyor aslında diğer FX ürünleri ya da işte riskli varlıklar için. Böyle düşünebiliriz bunu. Ve son zamanlarda da analistler %18 bekliyorlar bir sonraki. Yani %0 olan şey değil. %18 bir ihtimal veriyorlar yani hani faiz arttırımına.
%18 faiz değil.
Hayır hayır.
100 kişiden 18'i BOJ'un faiz arttırabileceğini bekliyor.
Faiz arttırır diyor. Aynen.
Ha tamam. Okey.
İhtimal %18 bir ihtimali var.
Düşünsene abi. %18'e çıkartacak. <laughs> Eğleniriz çok.
Eğleniriz. <laughs> Çok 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 konu çıkar yani. Bunu biz bu arada şey ne denir, bu hikayeyi anlatmalıyım abi. 2011 Eylül'ünde trade ediyorduk ve ekrandaydık. SNB, İsviçre Merkez Bankası 1.20 Euro frank peg'i ilan etti. İlan ettikten sonra da biz dolar frank trade ediyorduk o gün. Hani saçma sapan yani böyle 800-900 puan hareketler oluyor. Neler oluyor burada falan diye. Hani evet.
Batan batana, çıkan çıkana.
Evet. O gün hatırladığım kadarıyla o gün bir kurum batmadı. Nasıl batmadılar şaşırıyorum bu arada yani. Ama 2014'te miydi neydi? Bir daha bu peg'den vazgeçtiler. Yani Trichet işte sınırsız biz varlık alacağız falan filan dedi. Mesela şunu söyleyeceğim. Öyle günlerde ekran başındaysanız hele bir de yani bir de işlem yapıyorsanız evet, çarşı pazar bayağı karışıyor yani.
Tam çarşı değil mi?
Sonrasında bir sürü kurum battı falan filan. Kurodo'ya dönersek.
Analistlere bakıyordum abi. Bankalarına bakıyorum. Ne diyor bu adamlar? Hani çünkü onlar işin dibindeler yani bizim için biz riskli varlıkları, faizi ve dünyadaki konjonktürü okumak için bakıyoruz bunlara ki oradan da bir kripto için bir çıktı elde edelim. Bunu da söyleyelim insanlara ve kendi yatırımlarımızı değerlendirelim yani diye bakıyoruz. İnsanlar artık yavaş yavaş şeyi düşünmeye başlıyorlar. Faiz arttırabilir bu adamlar diye düşünmeye başlıyorlar şey için, Japonya için. Sebebi de şu, artık efektif olmadığını düşünüyorlar. Negatif bölgenin efektif olmadığını düşünüyorlar. Varlık fiyatlarında bir distorsiyona, bir gürültüye yol açtığını düşünüyorlar. Deflasyonist baskıyı kaldırma anlamında da bir etkisinin azaldığını söylüyorlar. Bunların da çıktısı faiz arttırımını işaret ediyor. Ama tabii bu Fed kadar hızlı olmuyor yani Japonya'da veya Türkiye'deki kadar veya bir EM ülkesi diyelim. Türkiye'yi demeyelim hadi. EM ülkesindeki gelişmekte olan ülke kadar hızlı olmuyor. Dolayısıyla o taraftaki kayışın da politika değişikliğinin de anlamlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu sadece Japonya değil, tüm Asya Pasifik ülkelerini etkileyecek bir durum. Dolayısıyla insanların yen borçlanıp daha yüksek carry getirili ürünlere yatırmaları bunun, daha yüksek getirili faiz ürünlerine yatırmaları, aradaki faiz diferansiyelinin de farkını da kazanmaları yönündeki trade'ler ölüyor hale gelecek veya azalıyor hale gelecek. Ölüyor çok iddialı olur da azalıyor hale gelecek. Dolayısıyla bunun genel olarak Asya Pasifik'te, Asya Pasifik'ten kastım ne? İşte Avustralya doları, Yeni Zelanda doları, bunların tümünde ve virgül emtiada da yani altın gibi emtia ve altın ve virgül gümüş. Çok ilintili yani hepsi birbiriyle. Böyle olduğu için de anlamlı olduğunu düşünüyorum yendeki hareketin.
Altındaki çıkışın sebebi o muydu? Hafif bir çıktı tekrar 1800'ün üzerine attı kendisini.
Yani tek sebebi o değil abi.
Ama etkilemiştir.
Etkilemiş olabilir.
Hı hı.
Etkilemiş olabilir. Gördün mü geldik kriptoya.
<laughs>
<laughs> Altından. <laughs> Evet yani 8500'lük asgari ücretten kriptoya bağladım abi yani.
Nereden nereye? Evet. Bağladın ya, süpersin.
<laughs> Çok kısa bir Amerika'dan bahsedeyim. Çünkü büyüme rakamları geldi abi.
Tamam.
Bakıyorum konut yatırım ve özel envanter yatırımları kısmen düşüyor. Ne artmış? Tüketici güveni artmış. Gayri safi yurt içi hasıla çeyreklik bazda 3.2, 2.9 bekleniyordu. Fiyat endeksi 4.4'e çıkmış. Güçlü GDP bir taraftan da yüksek enflasyon vurgusu ve beklentisi anlamına geliyor. GDP fiyat endeksi 4.4'e 4.3'ten zaten tahmin 4. Yani baktığında net nette yavaşlatmaya, enflasyonu ve büyümeyi baskılamaya çalışan bir Amerika için görece kötü bir veri.
Hmm.
Kötü veri, düzeltiyorum, iyi veri para politikası anlamında kötü yorumlanıyor.
İyi veri.
Yani daha sıkı bir Amerika şey demek. Riskli varlıkları sat, dolar al, güvenli varlık al gibi bir dinamiği var ama denklemin içerisinde çok güçlü bir veri olmadığı için bu. Yani büyüme verisi, evet fiyat endeksi elbette önemli. Ama baktığında riskli varlıklarda aman aman böyle büyük büyük bir fiyatlamaya yol açmadığını söylemek çok yanlış olmaz abi yani. Şey için, <laughs> Amerika için söyleyeceğim bu.
Artık yeni yıl havasına girildi mi abi?
Yeni yıl havasına girildi abi. Geldik o şeyin aralığın 23'üne.
Değil mi? Yeter, girilsin yani artık zaten.
Yani yeter girilsin artık. YouTube'da insanlar video çekmiyor. Biz hala <laughs> şey gibi, er gibi ya.
<laughs> Çekeceksin o videoyu.
Onu konuşuyoruz geçen gün Ezgi. 2,5 yıldır. Yani şirkette benim kadar video çeken olmayabilir abi. Ciddi söylüyorum yani.
Abi sen artık bir YouTuber'sın zaten. Yani
Olmasam ki. Keşke olmasam. <laughs> Keşke olmasam.
<laughs> artık geçmiş olsun.
<laughs> Keşke olmasam. Neyse. Abi şöyle. <laughs> Kripto tarafına gelirsek, kripto tarafında da riskli varlıklarla çok farklı olmayan bir fiyatlama var. Yani orada ne var işte, hani bakıyorum kabaca 3.7 bir Amerikan 10 yıllığı var. S&P Nasdaq'ta böyle hafif sattılar.
Hı hı.
Haftalıkta büyük bir hareket yok. Haftalıkta gerçi Nasdaq'ı sağlam satmışlar %3 civarında falan. Kripto tarafında da bir yükseldik, geri geldik. Dalgalandık da durulduk yani.
Durulduk.
Evet.
Durulduk mu, durulmadık mı?
16.800'ler etrafındayız. Durulduk diyebiliriz buna.
Hı.
Durulduk diyebiliriz buna. 16.800'ler etrafındayız. 2023'te ne bekleyeceğimizi gelecek haftaya bırakıyorum. Orada sadece performans konuşacağız gelecek hafta.
Süpersin.
2022'de ne yaptık? Yani cebimizdeki 1000 lirayı nasıl hangi aylara bölseydik ne kazanırdık? 2023'te bundan ne umuyoruz gibi bayağı böyle inovatif bir yayın yapmayı planlıyorum.
Müthişsin.
Yılın son yayını olması hasebiyle.
Müthiş, müthiş vallahi.
Evet. Kripto tarafında geçtiğimiz hafta dediğim gibi işte dalgalandık da durulduk. %0.6'lık bir hareket var şeyde, Bitcoin'de. Gördüğün o altcoin'ler, kırmızıların hepsi altcoin abi baktığın.
Abi onları zaten böyle yaptım.
Evet. Şimdi büyük satışlardan bir tanesi Algo'da var.
Hı.
AVAX'ta %5 var. Ape, Shiba, Doge onları falan biraz bir canını okudular yani. %10 falan civarında satış var.
Hı hı.
Mana'da, Decentraland'da %13'lük bir satış var. Yıllık bakıyorum. Şimdi sen geçtiğimiz hafta 2 haftadır söylüyorum bunu. Gelecek hafta da bunun tam netini söyleyeceğim yani artık. Diyordum ki Bitcoin'e göre hangi ürünlerde daha fazla satılmış diye baktık. %64 civarında falan Bitcoin satılmış. Eğer herhangi bir ürün %70 satılmışsa Bitcoin'e göre daha fazla satılmıştır. Ondan sonra oturup onun dibine girmek lazım. Bu niye daha fazla satıldı diye bakmak lazım. İlk baktığımızda da burada hani ürün seçiyoruz ya, pick edeceğiz çıt çıt çıt.
Hı hı hı.
%90-93, %70 civarında falan satılan ürünler var. Ne var? İşte Mana o şekilde satılmış. Fantom abi önemli. Yüzde kaç? Doğru okuyorum. Evet, artık gözlerim görmüyor abi. %91 civarında satılmış Fantom, yaşlanıyoruz.
Yaşlanıyoruz artık.
Year to date bu yani. Yıl başından bugüne kadar olan.
Hı.
Tekrar diyorum, gelecek hafta bunu artık finalize edeceğiz çünkü yılı kapatıyoruz yani. Ve bir sonraki yıl içinde beklentiler sunacağız.
Tabii.
Hatta betler sunacağız. Yani diyeceğiz ki bunları bunları bunlar olasılığı yüksek rakamlar bizce. Intuitive. Çünkü elimizde çok az veri var. Yani işin içerisinde Fed var, kriptolar var, regülasyon, FTX var biliyorsun abi bıraktılar yani.
Aynen.
Aldılar, Bahama'da aldılar, götürdüler.
Hı hı.
Palas Pandras. Sonra mahkemeye çıktı. 250 milyon dolar kefaletle 100 bin dolarım var diyordu. Bankada 100 bin dolarım var. Başka hiç param kalmadı demişti. 250 milyon dolar kefaletle bıraktılar. Annesi ve babası şeyde San Francisco'da avukatlar, hatta Stanford Üniversitesi'nde galiba şeyler, babası sanırım.
Öğretim görevlisi.
Özetle uzatmayayım yani. Neyse, finalde ödeyeceğine dair o annesi ve babası okey biz ödeyeceğiz kefil oldular.
Kefil mi oldu?
Artı iki kişi daha, o iki kişinin ismi belli değil kim oldu. Dolayısıyla 250 milyon dolar ödeyebilecek halde. Net varlıkları, boş ver şimdi spekülasyona girmeyeyim. Net varlıkları 1 milyar dolar civarındaymış. Şeyin, avukatların söyledi. Bu arada avukatları 12 milyon dolar vermişler bugüne kadar. FTX vermiş. <laughs> Sinirlendin değil mi? <laughs>
Çok gerildim abi ya. <laughs> 12 milyon dolar falan.
Ne diyordu abi?
Bir ay oldu daha. Kasım'ın 10'unda patladı bu hikaye.
Evet ya. Kaç yaşındaydı bu kardeşimiz?
Evet ve 30'unda abi.
Vallahi zopayla vururum.
30'unda
Değişik yani.
konuya dönersek <laughs> içimden çok şey dediğimi anladın değil mi? Duydun değil mi?
<laughs> Duydum.
İçimden bir sürü şey söyledim. Evet abi.
<laughs> Duydum. Evet.
Konuya dön, 1 milyar dolarlık bir varlıkları kalmış. Bu artık hani kreditörlerle müşteriler arasında nasıl paylaşılacak? Onu oturup bakacaklar yani. Bu iş çok daha çok konuşulacak bu hikaye.
Etkiler mi piyasayı aynı oranda yoksa etkisi azaldı mı?
Daha etkisi azaldı. Şimdi o etkisinin nasıl azaldığını söyleyeceğim metriklerden, rakamlardan söyleyeceğim etkisinin azaldığını.
Ha. Ha.
Ama bir taraftan regülasyon kazanını bu kaynatıyor. Yani işte SEC çıkıp bir şey söylüyor. İşte birileri diyor ki ben audit edildim ama SEC diyor ki ama audit edilen şirkette de aslında hani tam proof of reserves tam öyle demek olmayabilir diyor. Uyarıyor yani hala. Şimdi Brezilya'da bir regülasyon geçti bu arada. Onlar da kripto paraları bir ödeme olarak kabul etme yönünde bir adım attı. İşte 6 ayda galiba bir yürürlüğe girecek bu iş. Biz 2023'te bunu okuyacağız abi, göreceğiz yani. Bizim hikayemiz bu olacak 2023'te belli ki. Kripto para ekosistemi olarak öyle diyelim. Ben ama pozitifliğimi yitirmiyorum. Şey tarafındayım hep biliyorsun. Böyle yani sıfır çizgisi, onun üstünde yeşilim yani. Biraz yeşilim yani kısmi. Slightly pozitif diyorlar hep yani. Kısmen pozitifim. Bunun için de elde ettiğim, elimde olan veriler var. Hem küresel merkez bankalarından, riskli varlıklardan beklediğim işler var. Bunlardan bir tanesi ne? Kripto paraların adaptasyonun artmasını bekliyorum gelecek yıl. Sadece PSP'ler, ödeme sistemlerinin, Payment Service Provider'ların kripto paraları kullanımı geçtiğimiz yıl konuşmuştuk. 2021'de, 22'de de görece konuştuk. 2023'te de konuşmaya başladık. Çünkü Visa, yani ben 4000 5000 transaction geçiriyorum saniyede diyen Visa Ethereum kullanacağını söyledi. Paper yayınladılar kendi sitelerinde. Diyor ki bunu biz nasıl kullanabiliriz? İnsanlar Ethereum'u kullanarak transaction'ları nasıl yapabilirler? Bunu bahsetti. Hatta yenilikçi bir şekilde PayPal'da olduğu gibi ya da Neteller'da, Skrill'de, Moneybookers'ta falan, eski Moneybookers'ta yani bunlar hep PSP bu söylediğim isimler. Onlarda olduğu gibi iki yönlü bir orada işlem var. Bir tanesi ben diyorum ki sana para gönderiyorum 100 dolar ya da sen diyebiliyorsun. Gökalp'ten 100 dolar istiyorum diyorsun ve ben bunu approve edersem de sana 100 dolar geçiyor. Şimdi Ethereum tabii ki one way bir iş. Benden sana gidiyor sadece. Bütün kriptolar öyle yani. Ama Visa diyor ki ben belki bunun diğerini de yaratabilirim diyor. Çünkü adam Ethereum üzerinden, Ethereum Network üzerinden, Ethereum'un kendisini düşünmeyelim sadece. Sabit bir para yaratırlar ya da Tether'i kullanır ya da başka bir şey kullanırlar. O parayı bir transaction aracı olarak kullanabilir. Çünkü Ethereum fiyat riskine maruz bir asset ya finalde.
Doğru, doğru.
Ethereum blockchain'ini, Ethereum zincirini, network'ünü kullanarak bir şey geliştireceklerine dair de anlatıyor kağıtta. Paper'da, makalede anlatıyor ne yapacaklarını. Şimdi baktım Visa ne kadar büyük? Visa ne kadar büyük olduğunu insanlar az çok tahmin ediyorlardır.
Bütün kredi kartlarının yarısı en kötü diyelim.
Çok büyükler abi.
Mastercard'da ikisi değil mi zaten güçlü olan?
Evet, Mastercard ve Visa var, Mastercard var.
Bir de Amerikan kart falan var.
Rusya bunları kullanamıyor. Rusya Mir Kart diye bir şey kullanıyor biliyorsun. Çin'de başka bir şey kullanılıyor. Başka bir şey daha kullanılıyor Çin'de. 14.900 tane financial institution, yani finansal aracı diyelim buna yani. Bunu kullanıyormuş. 14 trilyon dolar sadece son 12 ayda Rakam, transaction'larda geçen rakam 14 trilyon dolar.
Özür dilerim.
Toplam tüm dünyada 3.9 milyar adet kredi kartı varmış. Visa bu sadece. Bunlar sadece Visa'nın rakamları. 200'den fazla ülkede hizmet veriyorlar. 80 milyondan fazla merchantları, ticari noktaları var. Yani siz X bir süpermarketten gidip Visa'ya geçiyorsanız orada Visa var demek yani. Migros'ta bir tane Visa var yani işte.
Ha, kredi kartını kullandığını.
Evet, orası merchant deniyor işte onlara. Toplam transaction adedi de yani count adet olarak da 255 milyar adette transaction geçmiş. Şimdi bu rakamlar Visa'nın rakamları ve Visa diyor ki ben böyle bir şey soyunuyorum. Mastercard'da eli boş durmayacak veya diğerleri. Dolayısıyla bu adaptasyonun gideceği yere dair pozitifim. Bu arada şöyle, bu rakamlar güzel rakamlar ve büyük rakamlar. Zaten devrimsel rakamlar yani bunlar. Amerika'da %85-88 civarında insanda kredi kartı varmış. Kredi kartı olanların da yaklaşık 3.8 kredi kartı varmış yani. 4 tane yaklaşık yani 3.8 adet kredi kartı.
Bir kredi kartı değil yani.
Bir kredi kartı değil. En fazla ülkelerden bir tanesi Amerika, sonra aşağı doğru düşüyor yani. Orta Doğu'yu da düşüyor biliyorsun. Daha önce onu konuşmuştuk.
Hı hı, hı.
Banka ile kontağı olan ya da olmayan insanlar olarak bakıyoruz aslında. Kredi kartı hikayesi biraz bu. Böyle baktığımızda da konvansiyonel finansal piyasalar veya konvansiyonel bankacılıkla entegre haline gelen bir noktaya doğru gidiyor olabilir. Yani ne?
Ruhuna aykırı değil mi biraz o anlamda, hani kripto ruhuna falan filan.
Abi kriptonun ruhu, evet kriptonun ruhu nedir?
Nedir kardeşim diyebilirsin ya.
Kriptonun ruhu eşten eşe ödemedir.
Bitti.
Kriptonun, evet.
Finansal araç, hız, ucuzluk.
Evet, kriptonun ruhu eşten eşe ödemedir. Yani paranın ruhu nedir ki yani? Paranın ruhu da bu değil midir yani aslında bir taraftan?
Evet, evet, evet.
Şimdi sen kalkıp baktığında para convertible bir ürün, işte bir ödeme aracı ve bir değer saklama aracı olarak paranın fonksiyonlarını biz tanımlıyorsak kriptonun da fonksiyonları buna yakın değil midir? Yani kriptoda insanlar ama bununla Mike'la David kendi arasında uyuşturucu ticareti yapıyor. Allah Allah. Her ülkede bu şekilde bir kayıt dışı ekonomi var. Kayıt dışı ekonomide ne olduğunu biliyoruz. Bunu alkışlamıyorum, övmüyorum. Kriptonun ruhu eşten eşe, hızlı, aracısız transfer. Bunu baltalamaz. Evet, kısmen gölge düşürüyor ama baltalamıyor. Bence baltalamıyor yani. Çünkü bir sürü sorunu çözüyor. Bunların çıktısı olarak da görece pozitif. Birkaç tane de metrik vereceğim. Haftalık metrik. Çünkü bu yayınları biz haftalık yapıyoruz. Sonra yıllığı biz gelecek hafta yaparız.
Acaba diyorum o yıllıkları böyle aylık olarak da yapsak mı önümüzdeki dönem?
Çeyreklik yapalım ya.
Ya da çeyreklik.
Aylık çünkü 4 haftada bir ay geliyor ya yani.
Yani öyle bir şey yapalım.
Çeyreklik yapabiliriz.
Ha, mantıklı geliyor bana.
Tamam. Transaction adedi, hani az önce şeye baktık ya, Visa'daki 255 milyar adet transaction vardı ya 12 aylık periyotta.
Transaction bir yerden bir yere para göndermek.
Transfer. Evet yani gittin, evet aynen öyle, evet adet anlamında yani gittin.
Ödeme yaptığın an transaction oluyor. Hı hı. Yani senin kartından çıkıyor, başka bir karta gidiyor, bankaya gidiyor vesaire gibi.
Evet abi yani hani şey temassız var mı dediği o, evet bir tane, o bir tane demek ki.
Değil mi? Bu yani. <laughs> O yani. Tamam.
Onların o tüm rakamların toplamı da 14 trilyon dolar işte 13 14 trilyon dolar. Bitcoin tarafında da bu transaction adetlerinin yükselen bir trendde olduğunu görüyorum.
Yükselen bir trend de ne demek? Transaction adeti, adet olarak bu artıyor. Hacim olarak dolar bazındaki değeri value olarak düşüyor çünkü Bitcoin düşüyor. 60 bin dolara göre baktığında düşüyor ama adet olarak artıyor. Bu da dalgalanıyor yani fluctuate ediyor aslında finansal anlamda ama yine de yani bunun bir trendini alırız biz o zaman serisi analizlerinde. Trende baktığında bir yükselen bir trend görüyorum. Bu cepte, bu kenarda tutuyorum. Hash rate yani zorluk seviyesi, yani Bitcoin'in çıkarılma, madencilik zorluk seviyesi, o da aslında fiyatın bir proxy'sidir. Girdilerinden bir tanesi diyelim hadi yani.
Maliyet mi diyelim?
Görece de, o denebilir, yok maliyet denebilir.
Olmaz mı? Denebilir. Tamam.
Maliyet denebilir. Hash rate FTX'in olduğu hafta, o iki gün 10-11 Kasım'da tüm zamanların en yükseğini görmüştü. Ondan sonra düştü ama hala çok güçlü bir yükseliş trendinde. Exchange'lerde tutulan kriptolara bakıyorum. Hani FTX olayından sonra bu geçti mi, bu dindi mi diye sordun. Ben de dindi abi aslında. Başka bir şeyler var. Onun da metriğini, işte bu onun metriği. Çünkü exchange'lerden yani borsalardan FTX'in hemen ardından tırırt para çekmişlerdi insanlar. Bir dakika benim cebimde dursun demişlerdi. Sonra bir de Binance yedi. Bir turda o yedi yani. Ama baktığımda artık o büyük seri exchange'lerden rezerv çıkışı fiyatın daha stabil olduğu, ben artık kriptomu içeriye getireyim de satmayayım, cebimde kalsın davranışına doğru evrilmiş durumda. Biz exchange'lerdeki varlıkları iki şekilde değerlendiriyorduk hareketini. Diyorduk ki içeriye giriyorsa para getiriyordur adam ve satacaktır. Bitcoin, Ethereum getiriyordur. Çıkıyorsa da evine götürüyordur, satmayacaktır. Yani fiyatın olduğu seviyeden mutludur. Dolayısıyla bu da yokluk, scarcity yaratır. Bu da fiyatı yükselten veya işte yükselişi besleyen bir şey diyorduk. Şu an ikinci dediğim tarafa doğru evrilmiş durumda. Yani korkuyorum ve ben paramı çekiyorum değil. Evet fiyat bu olduğu seviyelerde bundan sonra da ben pozitif bir şey bekliyorum davranışıyla bunu yapıyorlar. Bunu da sadece grafiğe ve seriye bakarak bu analizi yapabiliyorsun yani.
Borsada mal toplama hikayesi diyebilir miyiz?
Olabilir, bravo, evet.
Yani benzer bir şey mi?
Aynen evet. Ve benzer bir şey.
Ufak ufak mal toplama.
Evet.
Tamam.
Bir diğeri şeyin
Ne olur mal toplandıktan sonra borsada? Sen borsayı bilirsin, iyi bilirsin hem.
mallar toplanır toplanır.
Sonra ne olur genelde?
Sonra satılır. <laughs>
Allah kahretmesin.
Mallar toplanır toplanır. Yani mal ucuz diye toplar insanlar. Niye mal toplasınlar? Buradan şunu söyleyeceğim. Zaten değerlenmesine, yani bir ürünün değerli olmasına atfedilen şeylerden bir tanesi de onun fonlama oranı. Bunun da FTX sonrasında negatif bölgeden pozitife doğru kaydığını görüyorum Ethereum ve Bitcoin için. Funding rate'ler deniyor buna. İşte onlardan da sonsuz perpetual türevler yapıyorlar. Forward'lar, future'lar falan yapıyorlar yani. Bunların tümü bana hala slightly pozitif, görece pozitif tarafta olmamı sağlıyor. 2023'ün 23 için olan beklentilerimiz de Cumhuriyet'in 100. yılı beklentilerimizde inşallah ölmez sağ kalırsak gelecek yayında izleyenlerimizle buluştururuz deyip ajansı kapatıyorum. <laughs> Yine sana 3 cümle.
Ya inanamıyorum ya, inanamıyorum. Çok teşekkür ediyorum Gökalp Bey. Bu yayını bana bahşettiğiniz için, bana yayınınızda yer verdiğiniz için, küçük bir parça da olsa.
Estağfurullah abi.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Kusura bakma. Aktı ama yayın aktı. Güzel oldu yani.
Harika bir yayın oldu.
Öyle mi peki?
Gerçekten çok güzeldi. İyi pazarlar.
Estağfurullah. İyi pazarlar. Haftaya görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.